Rex cooking up art.
Alice gibiyim cano, yarattım harikalar. Alice gibi yaşantımız yükseliyor sabıkalar. Yanımda ekürlerim kıyıcı ve farkındalar. Erkek adam konuşmaz, saldırıp icraat yapar. Ehliyet ve ruhsat görelim lütfen. Var eksi parvu tuttu, belki benim suçum bu. Kafam dolu sicil kara, onlar için sorun bu. Prime time zirvedeyim, benle çek foto. Basın 100 kilo, uşak çalışmaz cano.
Türkiye'de rakip arıyordum, bulamadım.
Konuşmak beleş diye sıktınız havaya. Rapin dandik bir ot gibi artık girmiyor kafaya. Bantlı mic'la kayıt yaptım, işler bakmıyor paraya. Yetenek istersen YouTube'dan tıklamaz babaya. Ey. Kelime bilimi beynimin içini göremediler. Hadi yolu ver, bereket oldu kahpelikler. Birikim mas bir milyoner. Yazıyorum içimi dökmek için, samimiyim sevdiler. Kıskandım asilerle yence fabrikasyon rapçiler.
Yalnız kardeşim, o hareketi yanlış yapıyorsun.
Bench press ve stres, konuştuysam sesi kes. Araç altı vites yes, benle İstanbul'u gez. Yüksek hızdan aldım ceza, cezadan aldım face. Oldum Terminator, görüşelim face to face. Yeah, plakam 35, kafam dolu cash, gariplik bana cash. Yeah, skorlarım leş, ATM gibi çalışır para cash. At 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 at, ATM gibi çalışır para cash.
Premium'la anın ritmini yakala. Müziğini indirip istediğin yere götür. Sesli reklamlar olmadan yüksek kaliteli müzikle her yere eğlenceyi kat. Akıllı Mix'in şarkı önerileriyle çalma listelerini zenginleştirebilir. Sınırsız atlama hakkı ve tekrarlama sayesinde istediğin gibi dinleyebilirsin. Sınırsız müzik deneyimini yaşa. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Burada tavuklar ötemez. Aa, gözler yalan söylemez.
Ero sen bana bırak. Oynuyorum hayatı Monopoly. Yanımda Prenses Dolly Dolly. İngiliz çok iyi sorry mori. Top içiyoruz cigara koli koli. Suratına bakmam untela satman. Avrupa çok kat dirilci gangam vakvan vakvan gam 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 vakvan broma. Bagdat Bagdat trafik Bagdat. Yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabi kompakt tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam onları takmam. Postola güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma eksik tahtam. Mahalle sarar çinga çinga. Tarıyor baba zinga zinga. Çözmeden Alaaddin da lambayı. Dumandan karı unuttu saymayı. Bıraktım konu dışında sarmayı. İstedi ıslanmayı. Türkçe rap baba parayı diyezi sadece dinledi Jiyan babayı. Zazallar trap sosayı. Polisler arar Zaza'yı. Türkiye dinledi French bozayı. Gezerken Dazi Zafer Plaza'yı. Ayırdım kendime tabii ki parayı. Tabii parayı, tabii parayı. Esmer'e harcadım zamanı ama daha çok sevdim sarıyı.
Yaşıyorum fast life. Turkish Batman, Arabic kompakt, tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam, onları takmam. Postala güvercin, ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma, eksik tahtam. Bagdat Bagdat, trafik Bagdat. Yaşıyorum fast life, Turkish Batman. Arabic kompakt, tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam, onları takmam. Postala güvercin, ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma, eksik tahtam. Albanyan ditro araba, nitro araba, Vito var bandito. Paralar kripto, elimde zippo. Flow'um kriko, sizinki sikko. Hepiniz mid bro, hepiniz mid bro. Bebek loko, tabakta koko. Diezi grata, alıştım rata rata. Çek dumanı ver brata. Bagdat Bagdat, trafik Bagdat. Yaşıyorum fast life. Turkish Batman, Arabic kompakt, tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam, onları takmam. Postola güvercin, ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma, eksik tahtam.
Bak şimdi bu yetenek, flow akış, bu da teknik. Üstüm kombin tek karı tek tik. Siz City, biz pep takımı yönettik. Dumanı asıl like motherfucker rockstar. Sana pussy yok keke, sana koca kak var. Odada duman var, anasının amı gibi hotbox. Kekik nane tütün aktar. Şarkılarda dayılar, mahallede geyler. İki dumana bayılır, gider evine peynir. Kava söze Kaiser, iki kişilik kanyele. Kelemedim üstümü Jujutsu Kaisen. Bu kafada kuantum flowlarım elektron. Binance hesabımda duruyor hep Patron. Life so exotic, kafamda erotik şeyler var. Karı tekerleksiz bir fayton. Fulle sesi Abbas, titresin Abbas, titresin Abbas. Fulle sesi Abbas, titresin Abbas. Fulle sesi Abbas. O kafana bambama kavama kalarman. Adamın amına koyarım yollarım ammama. Lafla yol almam, iki rakama kanmam. İstediğim kadar çekelerim yine de tıkanmam. Aramızda kulis yok, iki köşede polis var. Gidemeyiz o köşeden, dikkat çekiyor karizmam. Yurus ya da yarış yok, kilolarca kanabis var. Alırım güzel olanı ben prime'ında Griezmann.
Cepleri yeşil ister o peşin. Düşün taşın yaşı yok oğlum her işin. Odamız atmak siktir et dumanı. Mikrofon başında red tabi meşin. Efe'nin karşısında Jaxi Metro Boomin gibi çiziyor ekrana resim. Motorun vites atar ama zincir kopar. Amına koyarım öyle işin. Talip bana yok mu hiç bana. İçerim onu ben kana kana. Kurşun patlar hep ratatata. Bana derler kiliseli papa. Bizde yok oğlum şaka maka. Şakakları patlatır ragam kava. Zigana ya da zigzava. İhanet yok yakındır cana. Haram vakıfta helal garanti. Tercih silahlar kızın bubble tea. Param zulamda.